Kuranda Allah arşa oturmuş yazıyor. Hadid suresi 4'te bu gerçek şöyle geçiyor. O gökleri ve yeri 6 günde yarattı, sonra arşa istiva etti. Yere gireni, ondan çıkanı, gökten ineni, ona çıkanı bilir. Nerede olsanız o sizinle beraberdir.
İstiva Arap dilinde, yan anlam değil, ana anlam olarak, 10 küsur farklı anlama gelir. Ama nedense, oturmak manasındaki cülüs manasını alıp, diğer mana ihtimallerini bir kenara atıp, Allah'ı insana benzetmekten garip bir haz duyuyorsunuz. Bu durumunuzu gördüğümde, Hazreti Musa Sina Dağı'na çıktığında, boşta kalan kavminin, cisimden mekandan münezzeh ilah tasavvuru onları aştığı için, cisimsel bir put arzusunu tatmin için, bir buzağı heykeli yapıp ona tapması aklıma geliyor. Arap dili uzmanı Ragıp el-İsfahani, istiva kelimesi, ala takısı ile istila, ila takısı ile nihayete erme manasında kullanılır demiştir. Cahiliye şairi Ahtel'in, Bişir Irak'ı, kılıç kullanmaksızın ve kan akıtmaksızın istiva etti beytini şahit getirilerek, bu şiirde istivanın alatakısı ile istila, yani hükmetmek anlamında kullanıldığına dikkat çekilir. Maliki Muhaddis Ebubekir bin Arabi, istiva fiili hakkında, El-Avasım Minel Kavasım'ında, şöyle başından geçen bir hikayeyi anlatıyor. Bazı Hanbeliler, bir yolculuk esnasında yolunu kesmişler, ısrarla sormuşlar. Allah arşa nasıl istiva etti? O da demiş ki, istivanın oturmak, mekan tutmak, yerleşmek anlamlarına geldiğini söylememi istiyorsunuz. Ama istiva kelimesinin 10 küsur tane anlamı vardır. Niye bunların içerisinde diğerleri değil de, oturma? İstivanın istila manasına ek olarak, diğer manaları ise şöyledir. 1. Düz olmak ve kuvvetlenmek. Gittikçe onu kuvvetlendirerek kalınlaşmış. Fetih Suresi 29. Ayet. Burada istiva fiili ala edatıyla beraber kullanılmıştır. 2. Olgunlaşmak. Musa yiğitlik çağına erip olgunlaşınca. Kasas Suresi 14. Ayet. 3. Pişmek. 4. Kastetmek. 5. Eşit olmak. 6. Yükselmek. 7. Kastetmek. 8. Kahretmek. 9. Mülkiyetini almak. 10. Murada ermek. 11. Bitirmek. Hadid 4'teki istiva fiili hakkında şimdi de alimlerin görüşlerine bakalım. Ehli Selef, İbnül Mübarek, Garibül Kur'an adlı kitabında, Hanefi İmam Cassas, Ahkamul Kur'an adlı kitabında, İmam Ragib el-İsfahani, El-Mufradet adlı kitabında, İmam Nesefi, Tefsiratul Edille adlı kitabında, İmam Fahrur Razi, tefsirinde, Hanbeli İmam Seyfuddin el-Eymidi, Evkerul Efkar adlı kitabında, İmam Beyzavi, tefsirinde, istivayı istila etti diye açıklamışlardır.
Hadid suresi 4. ayette, Allah'ın arşa istivası ile maiyet, yani kullarıyla birlikte olması bir arada zikredilmiştir. Neden sizler, Hadid 4'teki maiyeti, ilmiyle kulların yanında olmak diye tevil ediyorsunuz da, neden istivaya hükümranlığı altına almak diye anlam verenlere sapık diyorsunuz? Neden Hadid 4'te Allah'ın maiyetinin, yani onun kullarıyla birlikteliğinin zatıyla olmadığının tevilini normal karşılıyorsunuz da, neden Allah zatıyla arşta değildir diyenlere şiddetle karşı çıkıyorsunuz? Hadid 4'ü, Allah zatı ile değil, ilmiyle kullarıyla beraber diye tevil etmek zorundasınız. Çünkü aksi takdirde, Allah'ın zatının tuvalette bizimle beraber olacağı inancı, sizlere bile ağır gelmektedir. Hadid suresi 4. ayetini anlam bütünlüğünde incelersek, istiva etmenin, oturmak ve mekan tutmak olmadığını anlarız. Çünkü Allah'ın arşta mekan tutmasıyla, sizlerin tabiriyle dersek, haşa onun arşa oturmasıyla, ayetin devamında gelen her şeyi bilmesi arasında bir alaka yoktur. Ama arşı hükmü altına alması ile, her şeyi bilmesi arasında bir alaka vardır. Çünkü Allah'ın arşı öyle bir şey ki, ona hakim olan, her şeyi de aynı zamanda bilmesi anlamına geliyor. En doğrusunu Allah bilir.
Hayır, Allah arşa keyfiyetsiz oturmuştur. Biz Cenabı Allah'ı bir şeye benzetmiyoruz. Onun oturması hayal bile edilemez.
Başına keyfiyetsiz kelimesini ekleyerek, Allah'a tüm insani sıfatları ekleyemezsiniz. Bu mantıkla başına keyfiyetsiz kelimesini koyunca, haşa o da tuvalete gider ama, onun tuvaletinin keyfiyetini bilemeyiz, onun tuvaletinin misli benzeri yoktur diye saçmalamaya kadar gider bu iş. Oturmak, oturmaktır. Benzersiz bir oturma mı olur Allah aşkına? Bana benzersiz bir oturma nasıl olabilir anlatsana. Siz ancak kendinizi kandırırsınız. İmam Şehrestani, Müşebbihe başlığında ise şu nakli yapar. Davud el-Cevaribi şöyle demiştir. Avret mahalli ve sakal konusunda beni mazur görün. Bunun dışındakileri sorabilirsiniz. Yine ona göre haşa, Allah cisim olup, et ve kandan oluşur. El ayak kol baş, gözler kulaklar ve dil gibi organları vardır. Bununla beraber o, diğer cisimler gibi olmayan bir cisme, diğer etler gibi olmayan bir ete, diğer kanlar gibi olmayan bir kana sahiptir. Öbür sıfatları için de aynı şey geçerlidir. Bu anlamda yarattıklarından hiçbirine benzemediği gibi, hiçbir şey de ona benzemez. O en üstünden sinesine kadar içi boştur. Kısa saçı ve siyah favorileri vardır. İşte Allah arşa oturmuştur ama bu oturmanın keyfiyeti bilinemez kafası, tarihte bu noktaya kadar gelebilmiş.
Ehli sünnetin tenzih akidesi bize ağır geliyor. Biz dokunulacak görülecek cisimsel bir put istiyoruz. Keyfiyetsiz kelimesini ekleyerek, bu arzumuza kavuşuruz sandık. Foyamızı ortaya çıkaracak, senin gibi bir Molla Kasım çıktı, putumuz elimizde kaldı.